Çok değerli bakanımız, değerli bakan yardımcılarımız, Türk İş ve Hak İş'imizin çok kıymetli yöneticileri, emekçi basın mensuplarımız, ben de sizleri Hak İş adına saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bugün kamu çalışanlarımızın beklemiş olduğu 600 bin kamu işçisinin kamu çerçeve protokolü anlaşmayla sonuçlanmıştır. Biz her daim sorumluluklarımızın farkındayız. Sosyal diyaloğa önem veren bir anlayışla geçmişte olduğu gibi bugün aynı süreci dün de ve bugün de başlatmış olduk. Hiçbir zaman sorumluluktan kaçmadık. Hiçbir zaman masayı terk etmedik. Elbette ki toplu sözleşme müzakere görüşmelerinde ciddi sıkıntılar, ciddi zorluklar karşınıza çıkabilir. Ama masayı terk eden bir taraf anlayışında asla olmadı. Bundan sonraki süreçlerde de böyle. 27 Şubat'ta sunmuş olduğumuz taslağımızı yine burada basın mensupları aracılığıyla bir şey ifade etmeye çalıştık. Dedik ki sendikal rekabetin olmadığı, sendikalar kendi arasında rekabet yapmadan bu süreci iyi bir şekilde sonuçlandırmak istiyoruz. Sadece Hak İş Konfederasyonu üyeleri değil, Türk İş Konfederasyonu üyeleri de dahil olmak üzere kamuda 600 bin işçinin sorumluluğu, vebali bizim omuzlarımızda diyerek bugünlere kadar geldi. Sayın Başkanımız gerekli açıklamaları da yaptı. Bu süreç gerçekten hem sahayı hem farklı algılar yaparak kamuoyunu yanlış bilgilendirelere inatla bugün yine beraber bunu imza altına almış oluyoruz. Bugün memurlarımızın görüşmeleri var. Memurlar tarafından sürdürülen farklı algılarla bu süreci baltalamak isteyenler ya da sendikalar içerisindeki kendi rekabetleri açısından bu süreyi baltalamak isteyenlere inatla bugün yine Türk İş'imizle birlikte beraber Sayın Bakanımızın huzurunda da bu anlaşmaya varılmış oldu. Elbette ki %100 memnuniyet olmuştur diyemeyiz. Beklentiler %100 karşılandı diyemeyiz. Ama bugünün şartlarında dünyanın ekonomik anlayışı, Türkiye yansıması, Türkiye'deki enflasyon gücünün, alım gücünün ne kadar zayıf olduğu bir dönemde çalışanların ne kadar mağduriyet içerisinde yaşadığını hep birlikte görüyoruz. Sosyal medyadan üyelerimizin taleplerini de dikkate alarak güzel bir taslak elbette ki oluşturduk. Ama sonuç itibariyle şu anda anlaşmaya varılmıştır. Ben bu süreçte gerçekten Sayın Çalışma Bakanımıza, Türk İş ve Hak İş Konfederasyonu